Güney Kıbrıs'ta silahlı eğitimleriyle ve katliamlarıyla tanınan Kıbrıslı Savaşçıların Milli Örgütü E O K'nın devamı olan Ulusal Muhafızlara papazlar da katıldı. E O K genişlemeye ve büyümeye devam ediyor. Birlik Gazetesi'nin Batı Trakya'daki kilise kaynakları ve Güney Kıbrıs'taki kaynaklarından elde ettiği bilgilere göre, geçtiğimiz haftalarda yenileme çalışmaları sona eren atış tatbikat eğitim alanında silahlar ateşlendi. Kaynakların söyledikleri doğrulama çalışmaları sonucu haber ve fotoğraflara ulaşıldı. Güney Kıbrıs Konstantia-Mağusa Metropolitiği bölgesinde bulunan kiliselerde kayıtlı ve görev yapan papazlar yedinci Mekanize Piyade Tugayı ile işbirliği içinde makineli tüfeklerle eğitim atışı yaptı. Bu eğitimler ise yeni atış tatbikat alanını sözde kutsama yöntemi adı altında yapılıyor. Bu kutsama şekli akıllarda bin dokuz yüz yetmiş dört ve öncesi, sonrası adada yaşananları ve bazı sorunları da gündeme getiriyor. Güney Kıbrıs Yerel Kilisesi ve yedinci Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Lucas Hacı Michel'in daveti üzerine papazlar sekiz Şubat iki bin yirmi iki Salı sabahı Protaras'taki Fanos bölgesinde yenilenen atış tatbikat eğitim alanına gittiler ve burada bölgede yürütülen operasyonel tatbikatlar hakkında bilgi alma fırsatı buldular. İslam dini can güvenliğini sağlamak amacıyla insan öldürmeyi kesin olarak yasaklamıştır. Bu yasağı Kur'an-ı Kerim'de ifade eden birçok ayet ve kitaplarda hadisler vardır. Hristiyanların dininde insan canına kıyılmak üzere kullanılan silahlar, kiliselerde ve orada görev yapan din adamları tarafından kullanılması konusunda durum nedir? Şu açıklama ise hedef ve amacı tüm çıplaklığıyla ortaya çıkarıyor. Kesin olan şu ki, bu tür rahiplerle Kıbrıs'ta korkacak hiçbir şeyimiz yok.